Herkese merhabalar. Ee, öncelikli olarak e, gün içerisinde canlı yayın yerine canlı yayın beklerken kısa bir videoyla karşınızda olacağım. Kusura bakmayın. Ee, İzmir'de değilim, şehir dışındayım ve bulunduğum ortamda e, internetsel sıkıntılar var. E, telefonla canlı yayın yapma şansım da olmadığı için en azından size e, an olarak kısa bilgi videosunu yapıp çok da uzatmadan e, ne derler sizi eksik bırakmak istemedim. Ee, ilk olarak şu an itibariyle e, S and P açıldı. Nötr seviyede açıldı. Nasdaq sıfır yirmi iki ekside, e, pardon futures'lar eksideydi. E, S and P nötr açtı. Nasdaq sıfır on dokuz artıda açtı an itibariyle. Bir ufaktan geri çekilmesi var. Önemli olan e, Amerikan endeksleri muhteşem yedili nasıl açıldı dersek Nvidia'yı artı görüyorum. Tesla, e, bilanço vesaire biraz durum kötü. Google iki buçuk artıda, diğerlerini nötr diyebiliriz. Çok büyük rakamlar değiller. İlerleyen anda bunlar da şekillenecektir. Altında bir geri çekiliş var. Ee, çok bir şey söylemeyeceğim. Sadece geri doğru çekildiğimizi, normalde e, büyük zaman diliminde baktığımızda yatay gittiğimizi söyleyebiliriz. E, tekrardan beyaz e, tepe seviyemizin altına inen yüzde birlik bir geri çekilmede bulunan e, son ne diyelim kaç gündür on dört Temmuz'dan beri on gündür yatay takılan bir E, gümüş var. Petrol bir ufaktan yukarı doğru bugün tepki aldı ancak çok güzel yerlere kadar geri gelmişti. Bunları biliyoruz. Hızlıca çok fazla uzatmadan e, iki gündür e, altcoin camiasında büyük bir e, can çekişme var. Sabah bilgi videosunda biraz daha uzun uzun anlattım. Şimdiki kısa olacak. E, Bitcoin'de herhangi bir sıkıntı yok. Bitcoin tamamıyla yatay. Hiçbir dert problem yok. E, altlarda kar realizasyonunun çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Onu da nasıl dile getireceğiz? Bitcoin'in bu fiyatlara geldikten sonra Bitcoin'den çıkan e, balinaların altlardaki on dört gün içerisinde yapmış oldukları yükseliş ağırlıklı olarak bunların realizasyonu tekrardan hangi ürüne nasıl geçeceklerini e, öngörmeyi beklemek zorundayız. Ethereum'a geldiğimizde e, Ethereum'da biliyorsunuz aslen burada majör bir seviyesini takip ediyorum. E, benim için çok kıymetli rakam diye zamanda sizlerle konuştuk. Yükselen bir seviyemiz. Ee, İran-İsrail muhabbetinden sonra, geriliminden sonra yaptığımız grafik. E, bu bölgenin üstünde hareketler yapıyorduk. Hani geçmiş zamanlarda konuştuk. Buranın retesti olabilir. Hani kırdığım yer büyük majör grafik, tek elimizdeki yükselen grafik, büyük zamanlı. Bunun retestini yapabilir. Evet, retestlerini yaptık. Dün gün kapanışını dahi yukarıda bırakmıştık. Ancak aşağı doğru tekrardan fitil olarak kaldı. Dolu bir fitil bile yapmadı. Hani bir dolu fitil yapmış olsa, bir düzeltme iki yüz otuz altı falan yapmış olsak belki bizim için biraz daha anlamlı falan grafikler oluşturacak diyeceğiz ama yine fitillen yukarı döndü. Hatta dört saatlik grafiklere bakınca bizim gruptaki arkadaşlarla da paylaştık. Yani şu Dörtlük şu mumları görsem ben şimdiye kadar elli kere longa girerdim başka bir camia olsa, ama kripto olunca böyle e, neredeyse dragonfly'lar, e, boğa çekişleri vesaireden oluşan üst üste bu kadar dört saatlik mum ve hala biz yerimizdeyiz. E, bir şeyin eşiğindeyiz, onu net olarak bilelim. E, bir hareket gelecek yakında, çok fazla uzun süreceğini sanmıyorum. Aşağı doğru satışlar ne kadar olursa olsun e, boğalar burada bunu sırtlayıp götürüyorlar. Yani diyeceksin ki ne kadar bir rakam? yüz on yedi yüz otuzdan iki bin dolar içerisinde oluyor bunların hepsi. Yani buradan da şunu anlıyoruz. iki bin dolar içerisinde hacimsiz bir piyasada e, yatayda takılan bir Bitcoin var. Bu esnada Bitcoin'den Ethereum ve altları sırtlayanlar ki Ethereum'u da aslında bu işin dışında tutabilirim. Çok rahat tutabilirim. Hala çok iyi yerde. Majör birin üstünde hareketlerini sürdürüyor. Altlardaki kar realizasyonunu gerçekleştirdiler. E, hızlıca hemen şöyle e, büyük şirketlerle size ufaktan bir bilgi aktarımı yapayım. Ondan sonrasında müsaade isteyeceğim. E, düzeltme dedik artık. Düzeltme yapılarımıza bakıyoruz. Minörde sıfır beşe kadar iğne attı. E, sabahki o geri çekilme esnasında tekrardan iki yüz otuz altısını kırmaya çalışıyor. Eğer ki bu hareket bittiyse ilerleyen günlerde mumu kapattığımızda biz buradan yükselen yeni yapılarımızı çizeceğiz. Öte yandan baktığımızda da hala çok da büyük bir yerde değiliz. Belki trendimizi kıramadık. Ee, bir tık geriye doğru çekilen piyasalar içerisinde hareketlerimizi takip edeceğiz diye bakmamız lazım. Bir bakış açısı bu kadar formasyon, her şeyi bir yerde bekliyorlar. Bakalım neyi bekliyoruz göreceğiz. Öte yandan adaya geldiğimizde adada düzeltmeyle karşınızda tekrardan sıfır otuz sekiz, işte sıfır beşlere kadar bu sefer e, otuz, e, pardon sıfır beşlere yine gelmedik. sıfır otuz sekizlere bir iğne attık. E, bütün şeyleri kaldırdım. Yükselenleri kaldırdım. Eğer ki fiyat bundan sonra yukarı gidecekse ilerleyen günlerde bize o bahsettiğimiz S'leri alıyoruz. S'leri alıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Bu grafik döndüğü yer nereden dönerse o zaman sizlere inşallah daha büyük yükselen grafiklerimizi çizeceğiz. Aklınızda olsun. Başka da bir şey söylemiyorum burada. Ee, sola geldiğimizde düzeltmemizi çizdik. E, iki yüz otuz altının altına indi. Sol daha güçlü duruyor. E, sıfır otuz sekize ulaşamadı. Sert bir fitil ama e, altı yüz on sekiz yükselen grafiğimizin üstünde hala devam. Majör düzeltme sıfır beşi geçtik. sıfır otuz sekize kadar inmedi diyeceğimiz bir yapı içerisinde. E, hızlıca X R P'ye geldim. X R P düzeltme sıfır üç yüz seksen ikiye dokunduk. Yukarı doğru tepki aldı. Şu anda iki yüz otuz altıyı tekrardan kazanma yoluna. Mümkünse e, gün içerisinde baktığımızda, günlükte baktığımızda aşağıya sarktık ve tekrardan büyük bir mumla kanalın içerisinde döndük gibi bir görüntü yaratırsa çok keyifli oluruz. İlerleyen saatlerde piyasa açıkken yapacağımız işlemler, e, işlemlerden kastım e, grafikler, oluşturulacak olan grafikler bizim için önemli olacak.
E, avax'a baktığımızda avax'ta sıfır otuz sekiz düzeltmesini yaptı. Günlük düşen birden red yedik. iki yüz otuz altı düzeltmenin üstünde tutunamadık diyebiliriz. Minör düzeltme yapımızda otuz sekizden tepki aldık. avax'ta hep minyatür grafiklerle yukarı gidiyorduk. Eğer ki bu yapı ilerleyen günlerde e, düzeltmemiz ya da düşüşümüz bittiğinde diyelim ki buna ben kar realizasyonu diyorum. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Sadece son diyagramdan sonra şu dibinden bile çekmedim. yüzde elli yukarı gitmiş bir avax var. Kar etmesinler mi? Lütfen o şekilde bakın. B N B son yapı. Hızlıca şöyle yukarıya doğru bakıyorum. B N B'de de düzeltme iki yüz otuz altıdan tekrardan tepki aldık. Yükselen minör bir, majör, e, sıfır, altı yüz on sekiz üzerinde hareketlerimizi sürdürüyoruz. Hala dimdik ayaktalar, bence gayet iyiler. Ama dediğim gibi dün bugün, e, özellikle Bitcoin ve Ethereum üzerinde, e, destek babında, e, majörler, altcoin'lerden geçiş vardı. Bugün sabahki videoda da dile getirdim. Bunun bir miktarında artık Tether'e geçtiğini görmüştük. Şimdi, e, Tether'e de ufaktan şöyle bakıp durumda bir değişiklik var mı onu söyleyelim. Açtığımızda grafiği, evet, o zirveden sonra geri dönüşü net bir şekilde görüyoruz. Şöyle bir yapımız var. Net bir şekilde o yukarı giden maldan çıkanlar tekrardan yeniden mala geçiyorlar. E, umarım daha keyifli, daha güzel anlara döneriz diyelim. Şimdilik bu kadar. E, gece yine büyük bir ihtimal canlı yayın yapabilir miyim bilemiyorum ama, e, en kötüsünden size bu şekilde bir video yollayacağım. E, hepinize iyi işlemler diliyorum. Beğeni ve yorum atmayı ihmal etmeyin lütfen. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.